Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Şirvan Şahları gezeceğiz. Evet, şimdi şurayı başka bir oda gördüğünüz gibi. Şurada video oynatılıyor. Evet. Şimdi şurada takılar falan var. Evet, şimdi gelin size burayı daha yakından göstereyim. Resimler var. Burada da kıyafetler var. Görüyorsunuz. Şöyle kıyafetler nasıl oluyor falan üstüne her şey e, yazıyor. Burada hüleçe, yani waistcoat for a woman, köýnek, shirt, tuman, skirt, böbrek, Kashmir scarf. Şöyle kıyafetler var. Evet. Lebade, köýnek, skirt falan var burada böyle. Evet, şimdi buraya gelelim gençler. Burada da yine bazı eşyalar var. Sonra scooter, yapı vardı, salt bag, cape, water skin. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane kapı var. Burada açılmıyor. Resimler var. Mesela bu akvarel. Burada altına her şey yazıyor. Azerce, İngilizce karışık.
Evet, şimdi tekrar burayı göstereceğim. Burayı size biraz önce göstermiştim. Şimdi daha yakından göstermek istiyorum buraları. Burada kolye var. Necklace for women. Kadınlar için kolyeler var falan. Necklace amulet var. Bracelet, bilezik. Ring for men. Erkek için yüzük var şurada gördüğünüz gibi. Burada atın içinde bir şeyler koymuşlar. Gerçekten çok güzel. Embellishment for horse. At için gohu e, lavazimatı var. Evet. Şunları görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Evet. Şimdi gelelim. Evet, şimdi çıkıyoruz. Şuraya bakalım çıkmadan önce. Şurası da Kur'an yeri. Şöyle. Pen case var. Kalem kutu. Burada da her şey yazıyor zaten. Bu da doğa şey. Embroidered purse. Tikma kalemdar. Böyle. Burada da anlatımlı yazılar var. Evet. Gördüğünüz üzere burada da fotoğraf çekiliyor.
Gel burada büyük şehir var, ona bakalım.
Evet.
Bu adamlar büyük şehir. Her şey diye.
Gördüğünüz gibi burada da evet, bakılar var.
Stəkanlar neçəyə xanım?
<clears throat>
Bunu yüz səksən səksən buradan.
Evet. Burası da pencereden bakılınca manzara arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet.
Gelmiyor.
Güzel gerçekten. Arkadan göstermek olursa şöyle.
Bir sağda Şirvan
Bakın burası.
Orada.
Bu bizim şey oldu.
Ha.
Evet. Oha. Burası çok karanlık. Şurayı görmeniz gerekiyor. Gerçekten merdivenlerle aşağıya doğru iniyoruz ve çok güzel. Yani burada da zaten biraz önce girdiğim gibi satış falan yapılıyor. Burada bu arada ateş olunca böyle bir şey çıkıyor. Buraya basmanız gerekiyor. Burada böyle dolap dolap şeyler var. Eşyalarınızı buraya bırakabilirsiniz. Burası da zaten gelmiştik. Böyle. Kapı desenleri bu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel. Sevdim bunları desenlerini. Evet. Yukarıyı da göstereyim size. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel yani bunları tasarlanması. Çünkü yani bir eşya falan alınca mesela çantam var. Çantamı istediğiniz gibi normalde atıp yere koy-, koymanız gerek yok. Geldiniz mesela şu şekilde koyabilirsiniz yani. Bu şekilde. Evet.